Evet arkadaşlar, merhabalar. Trigonometrinin vazgeçilmesi yarım açı formülleri. Biliyorsunuz ki yarım açı formülleri sınavda en çok kullanılan konulardan birisi. Bunun için bizim bunu iyi bilmemiz lazım. Şimdi öncelikle şuna dikkat edelim arkadaşlar. Ben burada cos kare x'i ve sin kare x'i gördüğüm anda sin kare x'i şu şekilde sola toplamaya çalışıyorum. Bakın şöyle. Sin kare x'i sola aldığım anda cos kare x eksi sin kare x artı cos iki x eşittir sin iki x buluyorum. E ben yarım açıdan cos kare eksi sin karenin cos iki x olduğunu biliyorum biliyorsunuz. E buradan yanında da cos iki x var. Bakın şimdi bunları toparlarsam iki tane cos iki x eşittir sin iki x elde etmiş olurum. Şimdi buradan trigonometride eğer bir soruda sin ve cos varsa kesinlikle buradan tanjantı çekmeniz lazım. E, aynı şekilde sinüsün karşısı iki, kosinüsün karşısı bir olduğu için ben buradan tanjant iki x'i iki olarak bulurum. Şimdi bana en küçük dar açının tanjantını sormuş. Şimdi biz bakın burada tanjant iki x'i bulduk. Şimdi bizim trigonometride pratik üçgen adını verdiğimiz bir üçgenimiz var. Öncelikle iki x'i içeren bir dik üçgen çiziyorum. Karşı iki, komşu bir, hipotenüs beş olmak üzere. Arkasından açımızın olduğu yeri hipotenüsümüzün uzunluğu kadar uzatıyorum. Yani şurayı kök beş birim yapıyorum. Şimdi elde ettiğim büyük üçgene dikkat edin. Bu açıyla bu açı birbirine eşit ve toplamları iki x olduğu için x x olarak yazılabilir. E bize tanjant x'i sormuştu. Bakın buradan tanjant x büyük üçgene bakarsanız iki bölü kök beş artı bir olarak bulunacaktır. E biz biliyorsunuz trigonometride ya da matematikte paydada köklü sayı bırakmayız. Eşeniyle çarparsam iki çarpı kök beş eksi bir bölü beş eksi bir dört. Buradan da kök beş eksi bir bölü iki olarak en küçük açımızın tanjantını bulmuş oluruz. Evet, güzel bir soruydu. İzleyin, öğrenin, takipte kalın.